Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle tamamen yağsız olan damat pastası yapıyoruz. Gerçekten yaz sıcakları da başlamışken içinden, içinizi serinletecek olan bu güzel pastamızı yapmaya ne dersiniz?
Öncelikle üç adet yumurtayı sarı ve beyazını ayıralım. Yumurta aklarını şeker ve bir çimdik tuzla çırpalım arkadaşlar. Sarısını ile ise ılık su ile köpürene kadar çırpalım. Yumurta sarılarını da üçte bir ılık su ile iyice köpük köpük olana kadar karıştırdıktan sonra dikkatli bir şekilde yumurta aklarıyla buluşturalım. Alttan üste doğru karıştıralım. Şimdi içerisine un, kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya karıştıralım. Unumuzun ölçüsü ise bir çay bardağı un ve çeyrek çay bardağı unumuzu koyuyoruz. Çeyrek çay bardağı kakaomuzu da koyalım. Yani toplamda un ve kakao ölçüsü bir buçuk çay bardağı olacak. Bir paket kabartma tozumuz, bir paket vanilyayı da koyduktan sonra karıştırıyorum. yirmi çarpı yirmi ebatlık bir cam kabımızı öncelikle sıvı yağla yağlayalım. İçerisine pastamızın içerisinde tamamen yağ olmayan kek harcını boşaltıyoruz. Isıtılmış yüz yetmiş beş derece fırına gönderiyoruz. E, altın sarısı olsun, fazla kızarmadan alalım. Üzerine kürdanla delikler açalım arkadaşlar. Kremasını hazırlayalım. Kreması için de tencereye öncelikle üç su bardağı sütü koyalım. İçerisine bir buçuk Türk kahve fincanı unumuzu koyuyoruz. İçerisine dört yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. İyice karıştıralım. Sonra ocağa alıp pişirelim arkadaşlar. İçerisine bir paket vanilya ilave edeceğim. Bir paket toz şanti koyacağım. İyice pütürsüz bir şekilde karıştıracağım. Bu kısımda bir paket damla sakızlı vanilya ilave ettim. Dediğim gibi toz şantiyi de koyalım. Mikserle iyice karıştıralım.
Toz şantimiz. Pastamızı fırından aldıktan sonra kürdan batıralım. Islatmak için bir buçuk su bardağı süt, iki parmak fazla olsun arkadaşlar. Bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı kakao koyalım, karıştıralım. Pastamızın keki iyice ıslandı. Şimdi üzerine kremayı yayalım. Üzerini Hindistan cevizi ve kakao ile süsleyelim arkadaşlar. Dolapta üç saat dinlendirelim. Sonra servise hazırdır. Dilerseniz bir gece önceden yaparsanız lezzeti iki kat daha ortaya çıkar. İstediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyor. Yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın.